Browning, Browning Belçika on dörtlü atış denemesi. Şurada bir tane çöp gibi bir yer gördüm. Onu atacağım. Bilmiyorum siz buradan görüyorsunuz ama hiç sanmıyorum. Şimdi atışı hazır hale getiriyorum. Kuruyorum. Evet, nişan. Siz görmeseniz de ben size söyleyeceğim vurup vurmadığımı. İyi izleyin. Evet, birinci bölüm başladı. iki veya üç attım. Kaç kaldı o? on bir. Sayalım ki sonra sıçmayalım, değil mi? Çünkü ayı var, kurt var, domuz var. Amına koyayım, ne ararsan var. Nereye geldiysek.